Evet, Kastamonu'nun girişinden aşağı başlıyorum. Biraz çekim yapalım.
Kazım Bey de çek.
Çekeyim aşkım, ne demek? Seni de çekeyim. Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Evet, eski fırıncı yani güveççimiz de burada. Buranın tarihi güveççisi. Evet, Ahmetçimiz geliyor. Kahve işe geç kaldı, hızlı gidiyor. Kahvesi çalışıyor. Açtı kahvesini.
Evet. Ahmet Mıh'ın yurdu temizliyor. Boyası falan yapılıyor. Hazırlık yapıyor. Hızlıca çalışmalara devam. Görmüş olduğunuz gibi <coughs> Değirmen Sokak. Ünallar Market buraya açtılar. Evet. Şuradan doğru eniştemin binasını da çekeyim. Evet. Göçen duvarlar yapılıyor. Memur evleri, giriş katları yapılıyor. Evet, buradaki ahşap bina da gitti. Burada bizim kayınçının evi de var. Kayıncı taşınmadı mı ata? Kayınçı gelmedi mi? Görmüş olduğunuz gibi temizlikler hızıyla devam ediyor. Çok yerde ta balçıklar, topraklar var atılacak.
Bakalım. Nasip olsa inşallah bir arada.
Evet. Buradaki balçıklar duruyor bahçede. Okulun arkası bomboş araziler duruyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi buralara doğru da ev yapılacak. Çekeyim seni de çekeyim.
Beni
Ha, söyle abi.
Şimdi burada iki tane bloğumuz var. Bir tanesi şu bölgede.
Ha.
Bir tanesi şu bölgede.
Evet.
Burası çocuk parkı olacak büyük ihtimal. Arka tarafta otopark olacak. Altı tane bloğumuz da şu <clears throat> tepenin eteğinde var.
Dibe doğru. Ha.
Bunlar beşer katlı.
Yol üstündeki beşer katlı 6 tane daire.
Evet. Yaklaşık 120 daire olacak burada.
Burada.
Evet. Toplamda.
İyi oldu. Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
En yakın
Evet. İnşaat malzemeleri tırlarla geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya bir tane blok yapılacak. Bir tane karşıya blok yapılacak. Şu ortaya da çocuk parkı yapılacak. Duvar dibine doğru yol üstünde oraya doğru da yapılacak. 16 tane bina dikilecekmiş. Oraya doğru. 5 katlı olacak daireler. Malzemeler geldi tırlarla hazır. 10 günde 5 kat dikiyorum diyor müteahhit. 4 ayda diyor harfiyeti bitirip bir sene sürmez diyor benim teslim etmem diyor.
Evet, her taraf açılmış. Evet, Sınavcık yolu. Millet kışlık yakacağını hazırlamaya başladı. Çektim, çektim. Efendim?
Akşam televizyonu çıkacak.
Aha, aynen. Kolay gelsin. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi daha temizlenecek yerler var. Tamamen temizlenmedi. Yepyeni bina da yıkılıyor. Daha başlanmadı yıkma. Bu da yıkılacak.